Gerçek şu ki ben vizyon gözlüğüyüm. Ivan bu çocuğu takip al ve bu filmi incelet. Amcamızın bu isteği üzerine Iron Man 2 filmin incelemesini yapıyorum. Iron Man 1 videosunda yapım sürecinden ve Tony Stark'ın nasıl seçildiğinden bahsetmiştik. Şimdi ise o filme tekrardan geri dönüş yapmak zorunda kalacağım. Çünkü ilk filmin tıpatıp kopyası bu film. Nasıl diyeceksiniz? İlk filmde ne olmuştu? Tony Stark zırh üretmişti ve Obadiah'tan onun zırhını kopyalamaya çalışmıştı ve ondan daha iyi olmaya çalışmıştı. İkinci filmde ise Obadiah Stan karakteri yerine aynısını yaratmışlar ve bildiğin Justin Hammer'la Ivan Vanko karakteriyle Adım Justin Hammer ve seninle iş yapmak istiyorum. Bildiğin aynı karakteri karşımıza çıkartmışlar. Yine karşımızda Tony Stark'ın zırhını çalmaya ve ondan daha iyi olmaya çalışan bir karakterle karşı karşıyayız. Ayrıca demir adam bunların yanında antika gibi kaldı. Ve ben şunu fark ettim. Tony Stark ilk filmde de buzlanma sorunu nasıl çözdün diyerek adama akıl veriyor. Zırhım her açıdan daha gelişmiş. Buzlanma sorununu nasıl hallettin? Bu filmde de aynısını yapıyor ve yine akıl verdiğini görüyoruz. Miktarı iki katına çıkarmalıydı. Yine de güzel çakma. Tony Stark akıl vermese film kökten gidecekti. Ancak bu filmin yapılış süreci bence Filmde karakter gösterimi olm olmak değildi. Yani Tony Stark'ı göstermek veya başka bir şey karakteri yapmak değildi. Bu filmin asıl çıkma amacı tabii ki de Nick Fury ile Black Widow yani Natasha Romanov karakterini bizim karşımıza göstermek için bence bu film çıktı. Tanıştırayım. Romanoff. Bir dakika. Tamam. Çok Videoyu beğendiysek videoya başlayalım. Filmimiz övünmeyi hiç sevmeyen Tony Stark karakteriyle başlıyor. Övünmek gibi olmasın. Bak altını çiziyorum. Hiç övünmeyi sevmiyor. Çünkü ben benim karşıma çıkabilecek kadar baba yiğit başka bir adamla karşılaşmadım. Ancak biz geleneklerimize uyacağız ve her Marvel filminde Stanley karakterini göstereceğiz. Çünkü ya Marvel yapımcısı, Marvel filmlerinin çizgi romanı saygımızdan kısa bir şekilde değineceğiz ve göstereceğiz. Leri. Bu filmde Demir Adam zırhını ilk filmde kullandığı için devlet bu zırhı kendisi istiyor. Devletin olması gerekiyor diyor. Benim Okulu önceliğim Demir Adam denen silahı Birleşik Devletler halkına teslim et. Ancak Tony Stark bu karakteri bu zırhı vermiyor. Ha, o halde bunu unut. İcadımı mı istiyorsunuz? Alamazsın. Bir de bayıl istiyorsan Feriha. Ve devletle karşı karşıya geliyor Amerika devletiyle. Tony Stark'ın karşı karşıya gelmesini filmin ilk yarım saatinde, bir saatinde gösteriyor. Filmin yarısına gösteriyor. Arkasındansa Ivan Vanko karakterinin nasıl dışarı çıktığını gösteriyorlar ve Ivan Vanku karakteriyle Tony Stark arasındaki fight yani dövüşü gösteriyorlar. <laughs> ve filmi oradan noktalıyorlar. Bu filmde Tony Stark'ın gerçekten bunaldığını ve sıkıldığını görüyoruz. Ve sıkıldığı ve bunaldığı için Pepper karakterini başkan olarak o Stark endüstrilerinin başına getiriyor. Şu anda seni Stark endüstrilerinin genel müdürü ve yönetim kurulu başkanı olarak atıyor. Ve bunun yaptığı için çok fazla eleştiriler alıyor. Bu sahnede Pepper'ı kutladıkları sahnede Elon Musk'ı görüyoruz. Bay Musk nasılsınız? Pepper tebrikler terfi etmişsin. Çok teşekkür ederim Elon, sağ Elon nasıl olun. gidiyordu? Çok... Ve ben şu soruyu sordum. Neden Elon Musk bu filmde ve Elon Musk başka filmlerde oynadı mı? Bunun nedenini bilmiyorum. Araştırdım Elon Musk'ın neden bu filmde oynadığını bulamadım. Bilenler varsa yorumlarda konuşabiliriz. Neyse biz filmdeki Ivan karakterine dönelim. Ivan Vanko karakteri kesinlikle ilk filmdeki Obadiah Stane karakterinden daha zeki ve en azından daha güçlü bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Ivan Vanko Tony Stark'ın icadını kopyalayınca tabii ki de başkan tarafından bir eleştiriye maruz kalıyor. Hani tek Tony Stark'ta vardı, başkasında olmayacaktı diyerek. Bu zırhın hiçbir yerde var olamayacağını, hiçbir yerde var olmadığını ki haklı adam başkasında olunca ben bile Nas yani diyerek sordum. Başkanın sorması normal diyerek düşünüyorum. Ve ben şunu merak ettim. Hani hep kötü adamlar Tony Stark'ın zırhını kopyalıyor ya. İyi adamlar olarak sadece Tony Stark biliyor. Başka kimsenin bilmiyor. Sadece kötü adamların aklına geliyor. Sadece kötü adamların aklına geliyorsa Tony Stark da mı kötü karakter? Ya da Tony Stark iyi ise niye başka iyi bir karakter bu icadı düşünmüyor? Dediğim gibi ilk filmde Obadiah Stane Tony'nin icadına kendisi sahiplenmeye çalışıyordu ve ondan daha iyi bir şey olmaya çalışıyordu. Yani kopyalıyordu aslında doğru söylemek gerekirse. Bu filmde ise Ivan Vanko karakteriyle Justin Hammer karakteri bunu başarmaya çalışıyor. Ancak Justin Hammer karakteri biraz arka planda kaldığını ve Ivan Vanko karakterinin biraz daha ön planda olduğunu görüyoruz. Filmin yönetmeni bu filmde tıkanmış. Filmin yönetmenine demişler ki ilk film güzel tuttu, güzel paralar kazandırdı, devam filmi çekmen gerekiyor, al sana para ve Marvel Avengers filmlerine bir zemin hazırla demişler ve filmin yönetmenine parayı vermişler. Yani bu filmde Tony Stark karakterini tanıtmanın yanı sıra asıl ana nokta Nick Fury karakteriyle Black Widow karakterini bizim karşımıza çıkarttı ve Avengers'ın zeminini hazırladı bu film. Filmin yönetmeni dediğim gibi bu filmde gerçekten tıkanmış çünkü ilk filmi kopyala yapıştır yapmış resmen. Yani başka ne diyebilirim bilmiyorum ancak ilk filmi kopyalaması bence yeterli değildi. İlk filmin üstüne çıksa veya yeni bir konuyla karşımıza çıksa güzel olurdu diye düşünüyorum. Ben şunu düşünüyorum. Hani Tony Stark'ın 3 filmi var ya. Bence tek filmde bunu anlatabilirlerdi. Hadi diğer filmlerde, diğer serilerde konu buluyorlar. Ancak bu filmin yönetmeni bu filmde tıkanmış gibi hissetti. Benim bu filmde en havalı sahne dediğim yer kesinlikle Nick Fury'nin bir teklif sundu. Seni sadece danışman olarak kullanmak istiyoruz. Iron Man karakterinin yani Tony Stark karakterinin ise bunu reddettiği sahne. Paranız yetmez. Bence filmdeki en havalı sahneydi. Karnınız beni almaya yetmez kelimesi. Videomuzu burada noktaladık. Bundan sonra gelecek videolarımız Hızlı ve Öfkeli serisinden bir film incelemek gelecek. Korku filmlerinden It veya Megan filmini incelemek istiyorum. Bir de aklımda Squid Game'in 3. sezonu ya sanırım 27 Haziran'da çıkıyor. 27 Haziran'da veya Temmuz'a girdiğimizde muhtemelen onun incelemesini yapacağım 3. sezonun ve bundan sonraki 3 videomuzda burada söylemiş oldum. Hangisinin önce geleceğini bilmiyorum. Sadece Squid Game'in 27 Haziran'dan sonra çıkaracağımı biliyorum. İnceleyeceğimi biliyorum. Hızlı ve öfkeli mi daha önce gelir? Veya korku filmleri mi daha önce gelir? Bunu tabii ki de bilmiyorum. Bunu bakacağız, öğreneceğiz. İsterseniz yorumlarda hangisi daha fazla beğenilirse onun incelemesini çekeyim. O zaman benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutma. Kendine iyi bak güzel kardeşim. Görüşürüz.